Evet. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar içeriğimiz audition çekerek oyuncu olmaya çalışıyoruz. Bugün sizlere Eşref Tek, Eşref Rüya dizisinde Kadir e, canlandırmaya çalışacağım. Onun taklidini yapacağız arkadaşlar. Bir audition gibi bir şeyler, replik gibi bir şeyler yapacağız. Kafamda kurduğum bir şeyler, onun gibi konuşarak Eşref'e bir şeyler söylemeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Kadraja giriyorum. Bak Eşref, sen şimdi diyorsun buraları benim olacak. Ben sana buraları bırakmam Eşref. Ben sana söyleyeyim. Sen yokken burada ben vardım Eşref. Biz Yakup Baba ile büyüdük. Yakup Baba beni büyüttü. Eşref, buralara seni ben getirdim. Sen kalkıp bana patronluk taslıyorsun. Böyle olmaz Eşref. Böyle olmaz. Hadi eyvallah. Umarım güzel olmuştur arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.